Bu nedir?
Bu, bu nedir?
Nedir bu? Bakın.
Ha, alt, ha evet.
Selahaddin Eyyubi'dir.
Evet.
Selahaddin Eyyubi başı da Mescid-i Aksa'nın kubbesidir.
Aksa'nın kubbesi.
Bu çok e, simgesel bir şey.
Evet.
Tarihten um, bin yüz seksen yedi yılında Selahaddin Eyyubi Haçlılardan geri alıyor Kudüs'ü. Önce tam bin yetmiş bir yılında bizim Emir Atsız, Selçuklu Emir Atsız alıyor Kudüs'ü. Ve altın dönemini yaşıyor Kudüs. Sonra Haçlılar geliyorlar. Haçlıların altında zulüm yaşanıyor. Onlar ama tarihlerinde görmediği bir kültürel zenginlikten karşılaşıyorlar.
Tarumar ediyorlar.
Sonra Selahaddin Eyyubi geliyor ve geri alıyor Kudüs'ü. Neden bunu koydum biliyor musunuz? Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü nasıl o zaman aldıysa Seyit yani Selahaddin Eyyubi geri alacak bugün. Selahaddin Eyyubi teşkilatı biz kurduk, biz. Biz oradayız. Ve biz hükümlüyüz. KUDÜS'Ü geri alacağız. Şimdi bunu söylüyorum herkese bilsinler. Burada bir...
Yazalım biz alacağız diyor Kaan Bey. Yazalım arkadaşlar.
Tamam, tamam.
Biz geri alacağız Kudüs'ü diyor.
Evet. Çünkü dünyanın korkulu rüyasıdır, kabusudur yani. Türklerin harekete geçmesi. Tüm derin yapılar bir şeyi biliyor. Tüm derin yapılar dünyada Seyit dendi mi? Türklerin kurduğu Orta Doğu'da Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı hedefleyen teşkilatı biliyor. Ya bizim millet konuşmuyor. Bir kişi çıkıp bunu dillendirmiyor.
E bilmiyorsak nasıl konuşacağız? Anlatın.
Yahu yurt dışındaki medyada sürekli yazılıyor. Ne yazılıyor? Ne yazılıyor?
Ne yazılıyor?
Türkler Hamas'ı ve Al-Kasam gruplarından ilişkili olduğunu.
Evet.
Evet. Biz eğitiyoruz yıllardır. Artık eski Filistin yok. Güçlü bir Filistin var. Göreceksiniz. Nasıl hemen iki günde her tarafta yazıyor. bin dokuz yüz altmış altıdan beri bu olmadı falan. Daha da geriye gidecekler. Olmadı olmadı. Güçlü bir Filistin var.
Şimdi dün gece biliyorsunuz bazı şehirlerde e, kontrol Filistinlilere geçti. Sok
Seyit orada. Hmm. Seyit orada. Anlatıyorum, tekrarlıyorum, altını çiziyorum. Bazen algı sorunu yaşıyorlar. Nasıl Karabağ'da anlattıysam bugün bunu anlatıyorum. Size bayram mesajım olsun. Seyit orada. Yahu bir Hamas önceden üç dört roket atıyordu. Ondan sonra demir kubbeden vurduk diye böyle seviniyoruz.
Demir kubbenin dün çöktüğünü çöktüğünü gördük dün.
Ne oldu demir kubbeye, nasıl çöküyor? Hangi akıl var orada? Biraz düşünün.
Nasıl Libya'daydık? Nasıl Karabağ'daydık? Nasıl on dokuz sene Azerbaycan ordusundan çalıştık da başardık? Nasıl Libya'da başardık? Hafter'le itlerini yendik. Aynısı oluyor şu anda, farkında değil misiniz? Neden devamlı olmaz, yapamayız, çaresiziz? Çünkü çıkıyor, palyaçolar çıkıyor. Yok efendim yüz yirmi sekiz şuymuş, yok efendim buymuş. İnsanların gönlünü bulandırıyorlar. Siz bir odaklanın ne olduğuna şu an. Bütün dünya bunu konuşuyor. Ama bizde kimse ağzını açamıyor. Türk milleti, Türk devleti himmetlidir ve hükümlüdür. Ya bugün onları konuşacaktık işte, size söyleyeyim. Ne yaptılar?
İkinci bölümde.
İsrail'i Selahaddin Eyyubi Teşkilatı'nın önüne attılar küreselciler. Şimdi bakalım Sayın Netanyahu ne kadar yürekliymiş. Yakında duyacaksınız dış, dış başım, basımda, dış medyada, yani yabancı medyada. Hamas ve El Kassam e, Tugaylarını Türkler yönetiyor. Bunun gibi söylemler duyacaksınız. Nereden çıkacak?
Biz Kudüs'teyiz. Doğru anlıyorum değil mi?
Seyit, Seyit orada. Seyit Türkiye'nin öncülüğünde Orta Doğu'da kuruldu. Tüm zalimlere karşı hareket eden bir Türk teşkilatı. Evet, gelin ben bunları önceden söylediğimde kulak vermeyenlere hatırlatma yapalım.
Hatırlatma yapalım. altı numaralı görselimizi.
altı, yedi, sekiz, dokuz arka arkaya.
Evet, onları arka arkaya biz istedikçe. Şimdi bunun tarihi ne? Bunu yazdığınız tarih Kaan Bey ekrana geldi.
Aha. otuz Ocak iki bin yirmi bir.
Okuyabilir miyim bir?
Tabii ki.
Ulus derin devletleriyle küresel sermayenin savaşıdır. Bu üçüncü Dünya Savaşı ve bu savaş başladı. Diğer bir husus, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yeni dünyanın en güçlü bloğu olduğunu, Afrika'nın, Kafkasların, Türkiye Cumhuriyetlerin, hatta Avrupa'nın bile bu bloğun yanına katılacağını söyledim. Tarih ne? Ne zaman yazmışsınız?
otuz Ocak'ta. Devamı. Bakın orada Seyit'e geliyoruz.
Devamı bir sonraki gelsin.
Çok ilginçti.
Ben okuyayım bunları da.
Ben bunu yazdım zamanında herkes anlasın diye Seyit'i kimse anlamak istemedi herhalde.
O zamanlar okuyorum.
Şu anda görecekler. Zamanı şimdiymiş.
O zamanlar hadi oradan diyenlerin bugün yavaş yavaş inandıklarını görmek beni mutlu ediyor. Bu daha başlangıç. Kan, barut, gözyaşı, isyanlar, sokaklarda isyanlar ve aslında isyan ettiğini düşünen, sadece bir bestenin notalarını sesli dile getiren figüranların sahnelerini izleyeceğiz. Devam edelim mi?
Tabii ki.
Bir sonraki Hasan.
İyi dinlesin, iyi okusunlar.
Neredeyse bir asırdan fazladır insanlığa zulüm eden, soykırım yapan, açlık, sefalet, fakirlik, entrikalar, ölümlerle dünyayı yönettiğinizi düşündünüz. Orta Doğu'yu bir bataklık yaptığınızı zannettiniz. Türkiye bu bataklığa çekilmek isteniyor söylemini algı operasyonlarıyla dillendirdiniz. Bir tane daha var galiba.
Şimdi geliyor asıl.
Oysa bir bilseniz o bataklığı siz değil, derin Türk devleti sizin için oluşturdu. O.
Fena iddialı. Oysa bir bilseniz o bataklığı siz değil, derin Türk devleti sizin için oluşturdu. Sizi o bataklığa gömeceğiz. C E O Biden, figüran Netanyahu sizi o bataklığa Seyyid, Selahattin Eyyubi teşkilatı gömecek. Anlatın buyurun.
iki bin on yediden beri biz bu işe hazırlandık.
iki bin on yedi.
Tabii ki, tabii ki. Ve şu anda saat kaç? Gece on iki falan.
yirmi dört oldu.
Siyah, SİHA başlıklı yapay zekalı füzeler şu anda bir selam çakarlar İsrail'e. Hazır olun, haberler gelebilir.
Nasıl nasıl bir daha bir daha. Bir saniye bir daha bir daha söyleyin.
Ya ya heyecanlı değil mi bunları duymak?
Heyecanlı evet. Bir saniye bana bundan yayından önce bunları hiç söylemedim. Bir daha söyleyin.
Ben size şunu dedim. Türk devletinin, kadim devletinin aklı, hani böyle anlatıyor ya birileri. Şunun üst aklı, bunun zekası hepsinin üstündedir.
Evet.
Devlet hep on sekiz yaşındadır. Zahirde görünene bakan sade gerçeğe görür. Hakikati görmek istiyorsan derinine bakacaksın. Derinini görebilmeye bu kabiliyeti insana verilmiştir. Hayvandan insana ayıran budur. O ilime sahipseniz ve bu akıl, ne ben burada neler anlatıyorum, neden anlatıyorum, hepsini size ne dedim? Yapboz gibi birleştireceğiz zamanı geldi mi, değil mi? Buyurun, nasıl? Burada aylar önce söylemişiz. Şimdi hareket ediyor.
Şimdi o bir cümleniz vardı.
Ama size dedim, yapay zeka başlıklı siyahlı füzeler şu anda bu akşam belki selam çakacaklar İsrail'de. Başka bir şey daha ifşa etmem gerekmez. Yeter bu.
Editörümüz duyuyor bu söylenenleri.
Tamam mı?
Bir altyazı olsun.
Şimdi
Belki SİHA'larımız bir selam çakacak diyor.
<clears throat> şimdi bakın, zahirde kınıyoruz tabii ki. Ahir farklı, zahir farklı. Bunu her zaman diyorum. Anlamayanlar şaşırıyor. Şaşkın şaşkın, affedersiniz, akıllı yetmediği için yorumlamaya çalışıyor. Fantastik hikayeler anlatıyor. Bakın kardeşim, burası D C Comics değil, Marvel Universe değil. Burası Türk kadim devletinin gerçeği. Sen Türksen gururlan. Biz mazluma karşı varız. Biz ne dedik? Şimdi biz maksadımız neydi? Kudüs'ü İsrail'den arındırmak. Bakalım nereye kadar volümü yükseltecek Sayın Netanyahu ve o dansözler. Onlara ben duvar önündeki dansözler diyeceğim. Hatırlatacağız hepsini. Bakalım nasıl dans ediyorlar. Olmaz demiyorum. Bir operasyon olasılığı bile var. O zaman bakalım bu dansözler Türk Mehmetçinin karşısında nasıl dans ediyorlar? Nasıl kıvırıyorlar? Onu da merak ediyorum. Böyle uzaktan taş atan çocukları, uyuyan bebekleri ve süt emziren anaları öldürmek kolay değil mi? Ama var ya, bir şereftir Türk'le savaşmak, onu da söyleyeyim.
Şereftir Türk'le savaşmak. Merak ederse o şerefi yaşayacaklar. Biz hazırız. Şunu unutmayın. Ahir var, zahir var. Sayın Cumhurbaşkanı zahirde ne gerekiyorsa yapıyor. Bütün diplomasi yolunu kullanıyoruz. Değil mi? Herkesten görüşüyoruz. Birleşmiş Milletlerini çağırıyoruz. Ama Amerika ölü çocukları görüp kınayamıyor bile.
Bir videomuz var, izleyelim mi?
Ya.
Ee, Ned Price, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı sözcüsü sorular karşısında o kadar zor durumda kalıyor ki yani acırsınız haline. Tabii söyleyebilecek, savunacak bir tarafı da olmadığı için kemküm gakkuk demekten öteye gidemiyorlar. <laughs> Bir bakalım ne demiş. Yani en azından bunların böyle zor duruma düştüğünü, cevap veremediğini görmek de bir gelişme Kaan Bey ya. Yani bir şeyler değiş, değişiyor mu?
Şimdi o zaman şöyle söyleyeyim. Madalyonun bir yüzü var, bir de diğer yüzü var her madalyonun. Bir tarafında resmi hareketler var. Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda bir ustadır. Ve bütün diplomatik yolları zahirde gerekenlerini hareketini ediyor. Ha ben şimdi bunu dedim ya, ben partici falan değilim, gene başlayacak insan ama ben devlet terbiyesi görmüş bir adam. Cumhurbaşkanım bunu yapıyorsa, doğru yapıyorsa doğruya doğru derim. Eğriye de eğri derim. Onu da biliyorlar. Hemen karşıma çıkıyorlarsa unutmayın. Benim beyaz dilekçelerim de var. Burada çok önemli bir durumdayız. Türkiye Mescid-i Aksa için hükümlüdür. Bakın tekrar söylüyorum. Devleti merak ediyorlar ya, fantastik şeylerle ilgileniyorlar. Al buyurun, ben size gerçeğin ötesinde hakikati anlatıyorum. Hükümlüyüz. Hükümlüyüz. Nedir hükümlüyüz, değil mi?
Ne, ne demek hükümlüyüz?
Değil mi?
Yani ne, merak ediyor olabilir izleyicilerimiz.
Bakın şimdi Filistinliler yalnız bizim Müslüman kardeşlerimiz olduğu için yapmıyoruz bir bu eylemleri. Allah'tan hükümlüyüz. Hüküm kelimesinde rahmaniyet var. Biz Allah'tan hükümlüyüz. Yapacağız, yapmak zorundayız ve yapıyoruz da. Bu çok önemli. Burada boş laflar değil. Bakın biraz sonra selamlar çakılacak. O zaman anlayacağım.
Biraz sonra mı?
Ya biz yayındayız şu anda, bilmiyorum neler oluyorsa dünyada. Çok şey olur. Biz yapacağız diyorum. Biz en iyisini yaparız. Türk Kadim Devleti'ni hafife mi alıyorsunuz sizler?
Elbette hayır.
Ben size <laughs> demiyorum tabii ki bunu ama gafiller var bir sürü. Boş boş konuşuyorlar. Bu programdan sonra artık öyle boş konuşanların kim olduğunu herkes anlayabilir. Çünkü zahirde gördüğünü yorumlayan birisi boş boş hikaye anlatıyor, tamam mı? Diyor işte gökyüzü mavi, bakıyor herkes bakıyor, aa mavi. Niye mavi sordum mu başlar. O çünkü biraz daha ahirine girer. Neden? Onu anlatabilecek gene azalır. Onlar işin ehlidir. Bu da böyle bir şeydir.
Karabağ'la Libya'yı örnek vereyim. Karabağ'ı burada anlatırken en güzel bir örnek olarak canlı yaşadık, hepsini anlattık. Herkes saldırdı, öyle bir şey mi olur bize? Ne oldu?
Aldık.
Neredesiniz bugün? Neredesiniz? Bilmişler. Bilmeden konuşuyorsunuz çünkü. Ben bilgi paylaşırım. Fantazi değil, komplo değil, gerçek. Çok tehlikeli bir iş bu tabii ki. Hemen olsun istiyor insanlar değil mi? Ben sabırlı olun dedim. Libya'da halledildi. Biz Libya'ya tezkere çıktı diye gitmedik. İki sene öncesinden tezkereden oradaydık. Kadim devletimiz öyle çalışır ya arkadaşlar. Ya buna güvenin, bu o kadar güzel bir şey ki. Dünyada böyle bir devlet yoktur. Siz devamlı siyasi figürlere futbol takımı tutar gibi taparsanız anlamazsınız. Hak edenlere tabii ki doğruyu yapanlara doğru diyeceğiz. Eğriye eğri diyeceğiz. Şimdi bunlardan hiç kimse bahsetmiyor değil mi? Çok enteresan. Ben bakıyorum şimdi günlerdir. Ee, bu Kudüs meselesi başlayınca.
Öğrenilmiş bir çaresizlik içinde gibiyiz. Yine kınadık, yine bir şey olmuyor. Allah'ım sen yardım et diyoruz. Elbette Allah yardım edenlerin en güçlüsüdür, en kuvvetlisidir. Ee, bundan hiç şüphemiz yok. Ama biz, biz insan olarak ne yapıyoruz hepimiz sorguluyoruz.
Evet.
Ya da Türk devleti olarak ne yapıyoruzu sorguluyoruz, evet.
Ya şimdi siyah başlıklı yapay zekalı füzelere nasıl sahip olur Hamas? Kim kullanıyor bunları? Hangi akıl bunları veriyor? Hiç analiz ederken analizcilerin hepsi çuvallıyor.
Demir kubbenin dün çöktüğüne şahitlik etmemizde bizim parmağımız var.
Neden çöktü? Ya ben bunu diyorum zaten burada, anlasın insanlar artık ya. Her şeyi detay detay da veremeyiz. Verdiklerimiz gerektiği kadar veriyoruz. Çünkü şunu görüyorum. Sahtekarlar bizim insanların inancını suistimal ediyor, güvenini sarsıyor ve çaresizlik pompalıyor. Ha, nasıl yaparız da orada işte Amerika var da, orada Fransa var da, şu var da. Size bir şey söyleyeyim mi? Biz bir sert duruşta sergiledik mi zahirde yakında? Görün bakayım İsrail ne yapıyor. Görün ne olacak. Hadi bakayım Netanyahu, volümü yükselt. Katliamlarına devam et de gör ne oluyor. Ne olacak bakalım. Biz onlara bir süre verirsek, şu güne kadar bir nota, ondan sonra harekete geçersek, ha şu gaflete de düşme, biz hareket etmeyeceğiz, blöf yapıyoruz dersen, senin oynadığın o pokeri çok değişik isimlerin de benim atalarım çoktan biliyordu steplerde.
Bu haritayı istediniz.
Hı hı. Bu şimdi neye göster?
Neden diye sormak isterim. Şimdi Türkiye, işte Türk Cumhuriyetleri, Arap coğrafyası, Müslüman topluluklar ve ortada da İsrail.
Evet.
Küçücük aslında şu haritanın geneline baktığımızda biz büyük, onlar küçük ama şu an onlar büyük, biz küçük gibi gözüküyoruz.
Bir, bir, bir şey sormak istiyorum. Yani bir buçuk milyar Müslüman diyor, o da yalan yıllardır. Dünyada iki milyar Müslüman var.
Tamam, tamam.
Onu da bilin.
Ne yapıyor bu iki milyar Müslüman?
Aynı Türkler hakkında yalan söyledikleri gibi biz de üç yüz küsür milyonuz Türk ırkı olarak.
Burada iki milyar dünyada Müslüman var. Şurası olduğu gibi Müslüman toprakları.
Tamam.
Zaten buraların aşağı yukarı hepsi birkaçının dışında Osmanlı'nın mirasıdır ya. Osmanlı'yı yıktılar. Sonra kırk küsür tane devlet diyemeyeceğim. Vesayet yönetiminde böyle kuklalar oluştu.
Kralların yönettiği, diktatörlerin yönettiği.
Ha, kuklalar oluştu ve bugüne kadar onu ayıklamaya çalışıyorlar. Balkanlar da öyle, Kafkaslar da öyle, Afrika'da öyle, Orta Doğu'da öyle. Şimdi orada bir İsrailcik var. Ben kabul etmiyorum bile.
Evet.
O da Filistin.
Bir arkadaşlar harita.
Orası Filistin. İsrail kendini oraya devlet ilan etmiş gasp ederek. O bir terör devleti, gaspçıdır. Seyit gazabını yakında anlayacak ne demek olduğunu. Burada etrafını sarmış bütün bu İslam coğrafyası. Yahu Allah aşkına kınamakta bile zorlanıyor çoğu. Kim var bugün İslam dünyası dediniz mi? Türkiye var.
Türkiye var.
Ve bir mert dostumuz daha var. Pakistan.
Pakistan.
Mert.